Arkadaşlar buralarda domuz çıkabiliyormuş. <laughs> Valla az önce domuz gördük. Ayı da görülebiliyormuş. Ayı görürsek hemen kamerayı açmayı düşünüyorum size.
Geyik de varmış.
Su kalır.
Hayır hayır, Tuana'cığım buraya mı gelin?
İttireceğiz. Gel Tuana ya, bir şey yok, gel. Tuana gel. Tuana korkuyor arkadaşlar. Gelmeye çalışıyor ama gelebilir inşallah.
Küçük filozoflar kampta. Küçük filozoflar kampta. Küçük filozoflar kampta.
A few moments later.
Safariler hazır. Kızlar siz hazır mısınız? Çanta şiş. Hadi bakalım. Nereye oturacağız safariye? Arkadaşlar sonunda jipimize bindik. Aşkım Eflin nasılsın? <laughs> Hadi tut bakalım al. Bebeği Tuana'ya verdik. İki aile bindik. İki aile buradayız. Eflin şu an sıcaklıyor gibi olabilirsin ama az sonra şey açılırsın tatlım. Çünkü gördüğün gibi ha, bizim safarimizin, safari jipimizin üstü kapalı Allah'tan. <laughs> Kapşon takmamıza ihtiyaç olmayabilir.
Aa, ağlayacak bir şey yok.
Aa, neden ağlıyorsun?
Vallahi yabancı geldi.
Ben aşırı yabancı.
Korkma tatlım. Eflin nasıl durumlar? <laughs> Nasıl?
İstemiyorum.
Nasıl kuzum?
Bak şöyle dur, arkadan rüzgar geliyor ya.
Tuana ne durumdayız?
Bak şöyle yapayım ben bir yapayım dik az dik
Bekliyorum.
Bekliyoruz.
tut.
Bekliyor.
Dik tut. Aynı sen.
Hadi bakalım.
Böyle zamanlarda rahatsız.
<laughs> Arkadaşlar hareket hareket başlıyor şu anda.
Eflin, Eflin heyecanlı mısın?
Hepimiz keyif almaya geldik.
Hazır mıyız kızlar safari turuna? Hazırız. Biz hazırız.
Şimdi zıplar mıplar telefonlar uçmasın aşağı.
Hadi bu baş. Hadi başlasın artık ya.
Buradayız.
Siz tatil
Evet. Arkadaşlar. Burada bir bebiş var. Böyle bize bakıyor. <laughs>
Bizim o taşları oynamayı çok seviyor.
Bebişlere buradayız. Nasıl durumlar Tuana?
İyiyiz şu an.
İyi miyiz? Eflin nasıl durumlar?
İnci bana.
<laughs>
Anne bu sefer de herkes geçti.
Kızlar Kaz Dağları'na tırmanıyoruz şu an.
Milli Park'a.
Arkadaşlar bu arada manzara çok güzel. <laughs> Dağa tırmanıyoruz şu anda.
Arkadaş.
Ay kaymaz değil mi?
Birazcık aşağı.
Kaymaz.
Neyse bu ağaçlar tutar bizi, bir şey olmaz.
Hayır. Aa, adam güzel bir yer yapmış.
Kızlar zirveye tırmanıyoruz jiple. Aşkım nasıl durumlar?
Çok güzel.
Biz kenara çok yakınız, haberin olsun.
Kaz Dağları'ndayız şu anda.
<laughs> Kaz Dağları'ndayız.
Arkadaşlar şu anda Kaz Dağı Milli Park'a geldik. Kazdağ Milli Park'tayız.
Bu bölgede seksen bir tane endemik bitki var. yirmi dokuz tane sadece bu bölgede yetişiyor. Bitki koparmanın cezası altmış bin T L. Tekrar söylüyorum, sonra artık zeytin ağacı yetişmiyor. Karaçam, kızılçam göreceğiz. Gittiğimiz noktalarda ufak bilgilendirmeler yapacağız sizlere. Sadece sizlerden
Hocam yanlış anlayanlar oldu. Fotoğraf çekebiliyoruz, bitki koparmıyoruz kesinlikle.
bitki koparmıyoruz. Dilediğiniz kadar fotoğraf çekebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok.
Bitki koparmıyoruz arkadaşlar, fotoğraf.
Ben kopartacağım.
Hatta şöyle bir göstereyim sizlere.
Koparmıyoruz.
Aşağıya doğru bakarsak bakın aşağıda bir dere var. Dereyi görüyor musunuz? Onun biz tam otuz beş kilometre yukarısına Ayıgölü Şelalesi'nin olduğu nokta.
Alabilir miyim? Güzel bir fotoğraf alalım lütfen. Herkes görünecek şekilde.
Arkadaşlar buralarda domuz çıkabiliyormuş. <laughs>
Vurmuşlar da.
Arkadaşlar domuz.
Pembe domuz pembe
Devam devam.
Domuzu gördük.
olur.
Domuz gördünüz mü? Domuzu gördün mü?
Onlar onlar pem,
Çocuğu söylemediniz mi hiç, anlatmadınız.
Domuz. Tuana, Eflin gördün mü?
pembe pembe domuzlar dom, çiftlik domuzu yani saldırmaz ama siyah domuzlar saldırır.
Evet. Aynen anneciğim.
Gerçekten çok sürece korkma. Ama tabii bir şey yapmamak lazım. Kaçar o zaman. Evet, evet. Domuzun sağı solu belli olmaz. Evet. Ve o öyle bana ısırmaz da ondan muhabbet.
Oo, son noktalara geliyoruz yalnız, haberiniz olsun. Ha?
Buralar soğuk, mecbur sweatshirt giyeceğiz.
Aynen anneciğim, soğuk.
Ben bunu giyeceğim bir tek.
Şimdi dağın bayağı zirvesine çıktık, değil mi kızlar? Valla az önce domuz gördük. Ayı da görülebiliyormuş. Ayı görürsek hemen kamerayı açmayı düşünüyorum size.
Geyik de varmış, ayı da varmış.
Aynen, bilmiyorum ayı karşılaşır mıyız? Korkacağımızı düşünüyorum. Hocam merhaba.
Merhaba.
Hocam Küçük Filozoflar Kamp'ta.
Evet.
üç dört gündür sizinle birlikteyiz ve çok güzel vakit geçiriyoruz. Her şey için teşekkür ederiz öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Ee, bu güzel oluşum gerçekten Türkiye'de çok güzel ve Türkiye'nin çok noktasında kampınız olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ee, Zeynep Hanım'a da buradan çok çok selamlar.
Evet, Zeynep hocama.
<laughs> Sizi seviyoruz Zeynep Hanım. Ee, kısacık hocam özetleyecek olursak.
Neden tercih etmeliyiz bu tatili, bu kamp tatili?
Evet, niye tercih etmeliyiz?
Hemen anlatıyorum.
Evet.
Küçük Filozoflar Kamp'ta e, hem aile hem çocuk kampı olarak geçiyor. Neden tercih etmelisiniz? Biz sadece çocuklara yönelik çalışmalar yapmıyoruz. Sadece çocuklar için etkinlikler yapmıyoruz. Büyüklerin de kendilerini dinleyebilecekleri, aynı zamanda özgür olabilecekleri ve bir etkinlik içinde bulunabilecekleri zamanlar yaratıyoruz onlara. E, bizim her kampımızda farklı bir konseptimiz var ve her kampımız başka yerde oluşuyor. E, yeni yeni yerlere gidiyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi.
Evet, şu anda şöyle kısacık arkadaşlara göstereyim. Arkadaşlar biz şu anda Cam Teras Kanyonu'ndayız. Ee, görüntü burada çok güzel. Hazır Yasemin hocamı da yakalamışken böyle birazcık bir şeyler öğrenelim istedik kampa dair. Hocam çok teşekkür ederiz. Önce tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir oluşum olduğu için. Sizler de bu oluşumda olduğunuz için çok tatlısınız her şeyden <laughs> önce.
Evet, teşekkür ederiz.
Arkadaşlar o yüzden gerçekten tavsiye ederiz. Mutlu, musmutlu günler geçirmek istiyorsanız tatilde ailenizle mutlaka Küçük Filozoflar Kamp'ta, değil mi Tuana?
Evet. <laughs> Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bu ağaç e, ağlayan çammış. E, bu Kazdağları yandığı zaman tek yanmayan ağaç bu ağaçmış. Bakın ağlayan çam deniyor. Ağlayan çam denmesinin nedeni tüm Kazdağları yandığı halde yanmamış. Yanmamış.
Şöyle bin dokuz yüz kırk yılında Kazdağları'nda çok büyük bir yangın çıkıyor. Ve bu çıkan yangında tek kurtulan ağacımız bu. Zaten etrafınıza dikkatlice bakarsanız ağaçlarımızın hepsi genç. Yeni ağaçlar, sonradan dikme olan ağaçlar. E, hatta bin dokuz yüz kırkta çıkan bir ya, bu yangında bir askerimiz de şehit oldu bu bölgede yangın söndürme çalışmalarında. E, ağacın gövdesinde gördüğünüz yanık. Bu daha büyüktü. Kendini bu kadar kapatabildi. Ağlayan çam denmesinin sebebi de e, Şubat aylarında, Şubat-Mart aylarında buharlaşan hava yapraklarından su damlacığı şeklinde damlatıyor. Yangının da bin dokuz yüz kırkta o tarihlerde çıktığı tahmin ediliyor.
Hmm.
Kendini ıslatarak ölmüş deniyor rivayete göre. E, normalde çam ağaçlarının kolları yukarıya doğru olur. Bunun yana doğru. Yana doğru olmasının sebebini de şunu söylüyorlar. E, yanındaki ağaçları koruyabilmek için kollarını yana doğru açtı diye tahmin ediliyor.
Allah Allah, değil mi? Allah'ın hikmeti. Değil mi EFLİN? Çok ilginç.
Bir de çam ağaçları. Şahindere Kanyonu'nun başlangıç noktası. Bu kanyon aşağıya kadar yirmi yedi kilometre boyunca devam ediyor. Derinliği sekiz yüz metredir. Şu anda oksijenin en bol olduğu noktadasınız. En temiz olduğu noktadasınız.
Tuana burnundan nefes al. Burnundan nefes al.
Eskiden F on altılar burada eğitim uçuşu yapıyorlarmış. Şahindere Kanyonu çok kıvrak olduğu için yirmi yedi kilometrelik parkurda eskiden eğitim uçuşu yapılıyormuş. Tabii şu anda altı yedi senedir yapılmıyor. Sağ tarafta yukarıda askeri radar var. Tam tepede, çıplak tepede bulunduğum noktadan bakabilirsiniz. Ben anlattıktan sonra da bakabilirsiniz.
Aşkım bu taraftan gel.
Genelde Sarı Kız Türbesi'ni soruyorlar. O da onun hemen yan tarafında.
C B, C C beş miydi?
Burası mahrumiyet bölgesi.
C beş miydi?
Neresi?
Yoruldun mu EFLİN?
Araba, araba yok, kaldık biz burada.
<laughs>
Öbür arabaları biner gider.
İnanılmaz güzel bir alana geldik. Arkadaşlar <laughs> şu şöyle bir alan. <laughs> Evet, ne yapacağız bilmiyorum. EFLİN tuvalet arayacağız şimdi buralarda. Burada suya giriyorlar şu anda. Soğuk su. Şöyle gördüğünüz üzere. Bakın aşağıda da böyle bir yüzme alanı var.
Çantaya koyalım, atalım sonra.
Nasıl durumlar? Çok güzel ya. Bakın. Yo, sen çok tedirgin olduğun için öylesin. Aslında çok güzel. Şu an hava da çok güzel. Bakın şöyle bir ortamda. Gayet güzel. Arkadaşlar şimdi Kaz Dağları'na çıkmıştık. Oradan Kaz Dağları'ndan böyle bir gölete indik. Bakın aslında derindeyiz şu anda ama dağın tepesinin derinindeyiz. Şu merdivenle aşağıya indik. İnerken size çekemedim. Kızlar korkusundan inemediler zaten. Peki. Arkadaşlar EFLİN orada bakın. Sonunda ikna oldular ve gelmeye <laughs> karar verdiler. Haydi bakalım. Ya ben kendimi korkak sanırdım. Meğer bizimkiler daha korkakmış. Tuana bir şey yok, gel ya. Sakin gel ya. Bir şey yok, gel. Gel gel. Tuana bir şey yapmıyor, gel. Kızlar. Nasıl su? Soğuk değil mi? Su buz gibi arkadaşlar. Yani girmeyi düşünenler bile giremeden yarım kaldılar. <laughs> Ya girdiler, cesaret edemediler, geri çıktılar sanırım soğuk diye. Çok soğuk çünkü su gerçekten. Kim girdi? Ama o da tam giremedi yine. Göbeğini soktu çıktı hemen geri.
Oraya gidemeyiz. Oraya gidecek yer yok. Biliyor musun? Biliyor musun?
Evet, sonunda bir kişi atladı arkadaşlar. Soğuk suya daldılar gördüğünüz üzere. Göletten çıktık. Patikadan <laughs> tırmanacağız. Tuana başladı tırmanmaya. Dikkatli bas Tuana'cığım. Mehmet amcanızla Eflin de gitti. Eflin yukarıda bekliyor. Hadi bakalım Tuana'cığım. Ben de zirveye doğru ilerleyeceğim şimdi. Evet, bayağı bir aşağıya inmişiz. Şimdi fark ediyorum aşağıya indiğimizi. Arkadaşlar inanılmaz bir atmosfer. Vallahi bayıldım ben. Bakar mısınız? Jiplerle buraya geldik. Hayatım burası neresiymiş şimdi?
Ben ne bileyim, geldik. Kaz Dağları'nın kanyon kısmı diye.
Gel. Kaz Dağları'nın kanyon kısmıymış arkadaşlar.
Uçuyorlar ya herifler hani şu bir, bir şey giyiyorlar ve uçuyorlar.
Bakın aradan görünen deniz.
Ne denir ona ya?
Şöyle. Şöyle.
Değil mi? Neydi o? Ya anladım. Burada da şahane yapılır yani. Paragliding mi ne öyle bir şey.
Yalnız burada uçuş da yaparlar ya, değil mi?
E zaten F on altılar burada eğitim yapıyor demişti ya işte.
Aynen. Aynen eğitim yapılacak. Aynen böyle bir ortam var burada. Ciddi ciddi bakın şuradan da şöyle jipleri göstereyim. Bayağı yüksekteyiz. Epey bir yüksekteyiz. Arkadaşlar burayı birazcık size göstereyim. Eflin! Neredeyiz Eflin?
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Cam Teras Kanyonu'ndayız şu anda. Tuana'cığım sıcakta vallahi sivitini çıkarmadın üzerine.
Anne ben sonra üşüyorum.
Halen daha. Üşüyor musun?
O Zehra baba.
Son günümüz maalesef. Ee, her kamp bitişinde böyle ben e, çocuklarla vedalaşırken zorluk çekiyorum. Ama bugün böyle çok enerjik, çok yüksek bitirmek istiyoruz. E, çünkü bir daha kamplarda tekrar karşılaşacağımızdan eminim. E, iyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepiniz ayrı ayrı birer enerji, ayrı ayrı birer renksiniz. E, çocuklarınıza yansıyor bu. Sizler yansıyorsunuz doğal olarak. E, biz çok güzel bir kamp geçirdik. E, kendi adıma ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Şimdi biz çocuklarımızla birlikte e, hem Küçük Filozoflar Kampı'nın kendine ait bir şarkısı var. E, önce onu söyleyeceğiz size. Sonra da e, size Vave Hocam ve çocukların ufacık bir sürprizi var. Onların kendi yazdıkları bir şarkı olacak. E, onu söyleyecekler. E, ama cümleler tamamen çocuklara ait. Sürpriz cümlelerde gizli. E, o zaman hep birlikte başlayalım diyorum. Buyurun.
Can.
Arıyorum ben hemen şimdi.
Nerelerden geldik?
Bak nerelerden geldik.
Bak nerelerden geldik.
Bak nerelerden geldik.
Kamp yapmayı çok sevdik.
Kamp yapmayı çok sevdik.
Kamp yapmayı çok sevdik.
Kamp yapmayı çok sevdik.
Doğa bizim evimiz.
Doğa bizim evimiz.
Doğa bizim evimiz.
Doğa bizim evimiz.
Birleşsin ellerimiz.
Birleşsin ellerimiz.
Birleşsin ellerimiz.
Birleşsin ellerimiz.
Küçük filozoflar kampta.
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 Tabii ki Eflin Zeybek! Başka bir tane soracağım. Şey olmuş o. Buyurun. Fotoğraf çekmek isterseniz.
Eflin buradasınız.
Teşekkür ederiz. Ee, grubun en büyüğü ama hiçbir zaman bence en büyüğü değil. En küçüğü de olabilir. Öyle söyleyeyim. Tuana Zeybek! Neredeyse benim kadar. Artık liseye başlayacakmış. Çocuk on dört yaşında. Ne yedirip ne içiriyorsunuz? <laughs> Evet. Teşekkür ederiz. Ya ben onu gerçekten e, ayrıca tebrik etmek istiyorum. Ailesini de.